Melih Hanım, su koyar mısınız lütfen?
Koy yerini koy.
Helva gibi oldu ha.
Ay bir iki.
Hop, aferin.
Ay bir iki.
Yavaş yavaş. <laughs> Enteresan. Evet Melih Hanım. Tadına bakmam lazım.
Sen onu kenara koy. Oradan gerisini.
Buna bence şeker atmamız lazım bizim.
Şekersiz mi olmuş?
Hafif şekersiz bence. <laughs> Ya da biraz tarçın. Evet, yaptığımız tatlıyı deniyorum hocam. Bakalım tadı nasıl olmuş. Evet. Bir tane daha yemem lazım. Gerçekten güzel. Ama bence bunu sadece incirle değil de şöyle koyalım. Neyse böyle. <laughs> Bunu sadece incirle değil de böyle de güzel. İncirle, sadece incirle güzel ama içine ne bileyim tarçın ya da biraz mısır nişastası atıp biraz daha yoğun yapabiliriz. Güzel olmuş. Gerçekten güzel. Denemenizi tavsiye ederim. Eğer denediyseniz de yorum yapmayı unutmayın. Nasıl olduğunu beraber tartışalım. Görüşürüz.